TÜİK davasında bir gelişme konusu var. Bu gelişmeyi e, kim açıkladı? TÜİK'e Seyfettin Çilesiz biliyorsunuz bir dava açmıştı ve avukatı Ali Erdem Gündoğan şöyle bir paylaşım yaptı. Biliyorsunuz bu davaya müdahil olmak isteyen emekliler dernek, emekli dernekleri var ve bununla ilgili başvurular yaptılar. E, ve bu başvurularını biz de davaya müdahil olmak istiyoruz dediler e, ve mahkemeye bunun e, beyanında bulundular. Peki ne oldu dersiniz? Ne oldu dersiniz? TÜİK buna itiraz etmiş. TÜİK bu başvuruya itiraz etmiş ve demiş ki e, evet bu arada bir vekile sormuştum. Biraz son yayının sonunda konuşalım. Onun cevabı gelmiş. E, TÜİK bu davaya itiraz şeye itiraz etti. Sebebi de şuymuş. TÜİK panikte diyor Ali Erdem Gündoğan. E, ve oradaki konusunda emekli ve emekli derneklerinin davada taraf olma ehliyetlerinin olmadığını söylemiş TÜİK. Bakın ileri sür, sürmüş. Ayrıca bu davada e, emeklilerin davacı yanına katılmak için hukuki menfaatlerinin de olmadığını ve TÜİK'in sadece istatistiksel veri hazırladığını iddia ederek emeklilerin davaya katılma taleplerinin red edilmesi talebinde bulunmuş. TÜİK'in <laughs> açıklamaları bunlar. Yani diyor ki kardeşim şimdi diyor böyle tamam bir dava var ama bizim işimiz sadece istatistik ya diyor, biz bizim emekliyle ne işimiz var falan, yani onu anlıyorum çünkü bu metinden. Emekliler niye katılıyor ki bu davaya? Niye müdahil oluyorlar ki kardeşim, onlar müdahil olmasınlar falan diye bir yorum olarak değerlendiriyorum. Ve bu konunun yanı sıra e, ehliyetlerinin olmadığı, yani bu konuyla alakalı ehliyetlerinin, bunda bir ehliyetlerinin olmadığını ifade etmiş. Sonda da şu var. E, yüz binlerce emeklinin bu davaya katılmasında hukuki menfaatlerinin olduğunu, bu Seyfettin Çilesiz'in söylemi, yani daha doğrusu e, o mahkeme itiraz, buna itiraz ediyor Seyfettin Çilesiz sonrasında. Diyor ki emekli aylıklarını olumlu yönde etkileyeceğini ve emeklilerin davaya katılmak için taraf ehliyetlerinde olduğunu beyan ederek yüz binlerce emeklinin davaya kabul edilmesini mahkemeye sunmuşlar. TÜİK'in itirazına böyle de bir itiraz gelmiş. Mahkeme karar verecekmiş önümüzdeki zamanlarda. Vallahi TÜİK'in uğraştığı işlere bakın ya. Dava içerisinde bunları söylüyorlar. Diyorlar ki ya işte dernekler falan girmesin kardeşim bu topa. Hani biz diyor tamam burada bir dava açıldı, bununla uğraşıyoruz. Bir tane avukat bakın, bir tane avukat Seyfettin Bey'in bir tane avukatı var Ali Erdem Gündoğan. Kendileri dava dosyasına gösterdi. TÜİK'te altı tane avukat var, bu konuyu savunuyorlar. Niye istemiyorlar emekli derneklerini? Bu kadar her şeyde iyilerse, şeffaflarsa e, kabul etsinler yani, bir sıkıntı oluşmasın. Bıraksınlar, katılsınlar bu davaya emekli dernekleri de. Neden? Çünkü bakın şurayı kaçırmamak gerekiyor. Buradan bir emsal karar çıkarsa mahkemede ve bunun üzerine daha da çok gidilirse e, bu bütün emeklilerin bir bir dava açmasına sebep olabilir. Ama bundan ziyade bu işin ikinci aşaması, birinci aşamada şu var. Benim gözlemlediğim kadarıyla TÜİK şunu istiyor. Diyor ki yani biz bu davayı bir şekilde hani kazanırız. Bu dava işini kapatırız. Ve diyor böyle bir daha diyor dava falan oluşmaz. Ama şimdi dernekler işin içine girdiğinde ve bu davalar sürekli peş peşe artınca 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 her dönem TÜİK konuşulacak. Her e, dava sürecinde TÜİK'in biz bu cevaplarını, mahkemeye sunduğu cevaplarını konuşacağız. O yüzden TÜİK de bunun bu şekilde devam etmesini pek istemiyor. E, Seyfettin Bey böyle bir şöyle bir itirazda bulunmuş. Diyor ki muhalefet partilerine itirazda bulunmuş. Bu duyarsızlığın ve ilgisizliğin sebebi nedir diyor. Ya diyor biz diyor dava açtık, üzerinden diyor altı ay geçti. Bu zamana kadar ana muhalefet partisi dahil hiçbir muhalefet partisinin dava hakkında hangi bir herhangi bir yorumunu diyor değerlendirme yapıldığını ben diyor görmedim. Vallahi bu konuda o kadar haklı ki yani önemli bir dava, TÜİK davası. Onursal Yargıtay üyesi dava açıyor. Bununla ilgili itirazlarını söylüyor. Bırakın hadi onları. Hadi onu konu etmiyorsunuz yani. Buradan Seyfettin Bey'e de desteklerimizi sunalım. E bari e, dava içeriğinde TÜİK'in verdiği cevapları gündeme getirin. Bir çıkın basın toplantısında konuşun, grup toplantısında konuşun. Tutup da sonra Seyfettin Bey bununla ilgili itiraz ettiğinde niye itiraz ediyor da sormamanız lazım. Yani kendisinde söylediği gibi altı ay geçti üzerinden. Bakın burada on tane TÜİK yayını yaptık herhalde bu davayla alakalı. Ama muhalefetten bu konuda en azından sonra bakın kızınca niye kızdı konusu oluyor. Ya birileri bunları takip etmiyor mu? Yani muhalefetin içerisinde, yönetici kadroların içerisinde bir iki kişi sadece bu konuya bakmıyorlar mı yani? Veya bunu grup toplantısında bir metin içerisine dökmüyorlar mı? Buna da tabii bir itiraz var. Haklı olarak itiraz ediyor Seyfettin Bey.